Arkadaşlar, Düzce İstilli köyünden herkese güneşli, güzel bir günden herkese merhabalar, selamlar. Bugün seramızdan ıspanak toplayacağız. Ispanaklarımız çok güzel oldu. Bugün ıspanak yemeği yapmayı düşünüyorum. Hep beraber ıspanaklarımızı toplayalım.
Evet arkadaşlar, ıspanaklarımızı topladık. Gördüğünüz gibi. Haydi beraber yemeğimizi yapalım. Evet arkadaşlar, topladığımız ıspanakları güzelce yıkıyoruz. Önce şöyle tek tek hepsini yıkıyorum. 5-6 kez yıkayacağım ben bunları. Önce bir yıkıyorum. Sonra suya bastırıyorum, bekletiyorum. Sonra tekrar yıkıyorum, doğruyorum. Doğradıktan sonra tekrar yıkıyorum. Şimdi yıkamaya devam. Şöyle iki ayrı kaba koyacağım onları, yıkayacağım. Sonra dolduracağım. Biraz da bekleteceğim. Biraz da fazla toplamışım galiba. Evet arkadaşlar, ıspanak yemeğimizin soğanını doğruyoruz. Ispanaklarımı epey yıkadım. İki kez daha yıkayacağım. Şimdi suda bekletiyorum. Birkaç kez beklettim. Bir kez daha bekleteceğim. Soğanımızı doğrayalım. Yemeğimize devam. Evet, şimdi soğanımızı kavuralım. Evet. Evet arkadaşlar, ıspanaklarımızın yıkaması bitti. Şimdi yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Önce soğanlarımı doğradım. Onları biraz kavuracağım. Soğanlarımızı kavuruyoruz şimdi. Biraz uzun sürdü ıspanağı yıkamak. Biliyorsunuz çok yıkamak gerekiyor. Ispanaklarımız şöyle hazır. Evet. Şimdi salçamızı koyalım. Bir kaşık salça koyuyorum. Şöyle. Onu da kavuralım güzelce.
Şöyle domatesim var. Yine bahçeden topladığım, derin dondurucuya koyduğum domatesim. Kendi domatesimiz. Yazdan koyduğumuz. Onu da içine katacağım. Evet, onu da içine katalım. Şimdi güzelce domatesimiz birazcık kaynasın. Sonra ıspanağımı katacağım. Evet, domatesimiz bayağı güzel pişti. Şimdi ıspanağımızı yavaş yavaş katalım arkadaşlar. Şöyle. Ispanağımız da bayağı oldu. Azar azar. Altını da açayım şöyle. Biraz daha katalım. Çok gibi gözüküyor ama birazdan eriyecek zaten bu. Az bir şey kalacak. Evet, bir kez karıştıralım. Ondan sonra da ocağımızın altını kısalım ve pişmeye bırakalım. Evet, ıspanağımızı biraz daha karıştıralım şöyle. Altını üstüne getirelim. Ocağımızı kıstık zaten. Evet arkadaşlar, yemeğimizi yaptık. Yemeğimiz hazır. Bizlere afiyet olsun. Sizler de ne yemek yaptıysanız sizlere de afiyet şifa olsun.